Ve Fenerbahçe şampiyonluk yarışında yoluna emin adımlarla ilerliyor. Patron Mourinho effectini göstermeye başlamış. Derbi öncesi Kasımpaşa maçından 3 puan almışken maç sonu ise patron Galatasaray'a çok fena göndermelerde bulundu. Ayrıca ezeli rakibi endişeye düşüren, korkutan En nesyri gollerini yine konuşturduğu gibi ünlü yorumculardan da çarpıcı Nesyri tespitleri yapıldı ve maç sonu sekerek sahadan çıkan yoksa derbide oynayamayacak mı denilen Fred'den de açıklama geldi. Ne mi? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Fenerbahçe son oynadığı 4 maçta 13 gol atarken sadece 1 gol yiyerek müthiş bir istatistik yakaladı ve Kasımpaşa galibiyetiyle iç sahada çıktığı son 8 Süper Lig maçını kazanan Mourinho, Fenerbahçe maçında 2015-16 sezonundaki Vitor Pereira'dan bu yana üst üste 8 galibiyet alan ilk yabancı teknik direktör oldu. Maç sonu konuşan Mourinho da birçok farklı şekillerde tehlike oluşturuyoruz. Hava toplarında iyiyiz. Savunma arkasına sarkabilecek hızlı oyuncularımız var. Kalite anlamında imkanımız çok fazla derken Galatasaray maçı için daha önce sadece bir maç demiştiniz. Ancak taraftarlar için de öyle değil. Galatasaray mağlubiyetindeki atmosferi gördünüz ve fikriniz değişti mi sorusuna Mourinho sadece bir maç. Peki Mert Hakan Yandaş kart sınırındaydı. Mert'in Galatasaray derbilerinde takıma pozitif etkisini düşünecek olursak bu konuda önlem aldınız mı sorusuna ise bizler sarı kartları kontrol etme veya kart sınırında olan oyuncuları temizlemek için kasıtlı olarak sarı kart görme uzmanı değiliz. Biz oyunumuzu oynuyoruz. Peki Mourinho etkisi görmeye başladık diyebilir miyiz sorusu sorulduğunda da daha önce de söyledim. Mourinho etkisi kupalar kazanmaktır. Ben kendimi ve hedeflerimi böyle tanımlarım. 3 kulvarda ilerliyoruz. Adım adım hedef koyuyoruz. Ligde normal şartlarda liderin 8-9 puan üzerinde olmamız gerekiyordu. Ama şu anda birincinin 6 puan gerisindeyiz. Bizim için zor bir durum ama neler olacağını görelim. En azından şunu söyleyebilirim. 2 yıllık sözleşmem süresince bu etkiyi mutlaka göreceğiz. Ama tabii ki futbolda ilk yılı düşünmelisiniz. Futbol size zaman vermez. O yüzden hep birlikte bu yıl bir şeyler başarmayı deneyelim. Ayrıca En nesyri transferinde çok eleştirildim. Kulüp çok fazla para verdiği için eleştirildi. Hatta zarar etmemek için Ocak'ta Suudi Arabistan'a satılması konuşuldu.
Şu anda En-Nesyri'nin nasıl bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Ancak bu süreçte ben hiç panik yapmadım. Çünkü En nesyri geldiğinde sezon başı kampı geçirmemişti. Fiziksel gücü yeterli değildi. Ayrıca Dzeko ile birlikte fazla süre alamamışlardı. Şu anda En-Nesyri'yi görüyoruz. Ligde penaltısız 15 golü var. Bazı oyuncuları oturtmak beni çok üzüyor. İrfan Can, Cenk Tosun, Cengiz. Bugün Dzeko kulübedeydi. Maxi ve bazen Talisca kulübede oluyor. Çok opsiyonumuz olduğu için mutluyum ama sakatlıklar yüzünden üzgünüm. Oyuncularım her şeylerini veriyor. Birlik olmuş bir şekilde çok iyi çalışıyorlar. Böyle bir takımla çalışmak bir teknik direktör için zevktir değerlendirmelerinde bulundu. Öte yandan Fred'in maç sonu seke seke soyunma odasına gitmesiyle yürekler ağıza gelmiş. Yoksa orta sahanın beyni derbide oynayamayacak mı sorusu sorulmaya başlamışken stat çıkışı muhabirin sakatlığın nasıl Fred diye sorduğunda sakat değilim dostum dedi ve kulüp televizyonuna ise kendime bakıyorum, kendime dikkat ediyorum. Kimse endişe etmesin, ben iyiyim. Haftaya sahada olacağım açıklamasıyla herkesi rahatlattı. Diğer yandan ünlü yorumculardan ise Fenerbahçe değerlendirmelerinde kısa kısa Ertem Şener, En nesyri çok büyük bir golcü. Real Madrid'e, Manchester City'ye koy banko oynar. Yusuf En nesyri Avrupa'nın en iyi 5 golcüsünden birisi. Fenerbahçe onu nasıl elinde tutacak çok merak ediyorum. Ümit Ezat, En Nesyri'yi bize kaskallayanlardan Allah razı olsun. Ne kaskallamışlar En Nesyri'yi be. Başkan Sevilla'ya az vermiş. Başkanın yerinde olsam 20 milyon daha veriyorum derim. Penaltısız 15 gol. Bugün Osimhen'in 5 penaltısı var. Serdar Ali Çelikler, Fenerbahçe'de En nesyri önde hiç top tutamıyor. O yüzden Dzeko'nun ne kadar önemli bir futbolcu olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Erman Toroğlu, Fener köprüden önceki son çıkıştan çıktı. Herkes Okan Buruk başarılı diyor ama ben öyle demiyorum. Galatasaray uzun zamandır iyi futbol oynamıyor. Yurt dışında da bir felaket zaten. Güntekin Onay, Mourinho gerçekten çok büyük bir teknik direktör. Çok tecrübeli. Skor 2-1 oldu. Kasımpaşa geliyor. Hemen Talisca'yı çıkardı, Dzeko'yu aldı. Hiç beklemedi bile. Anında müdahale yaptı. Edin Dzeko da gerçekten bu lige çok fazla. Abdülkerim Durmaz, ben de artık Mourinho'nun futbol anlayışına ikna oldum. Mourinho kadroda veya oyunda ne yaparsa yapsın başarılı oluyor. Ümit Karan, Ali Şansalan'a bir 3-5 sene daha maç vermesinler. Bu ne yahu? Rezalet bir yönetim var sahada. Burak Yılmaz'ı eleştirmem lazım. Hocam sen Kadıköy'de oynuyorsun. Kendi sahanda değil.
Rıdvan Dilmen de derbinin hakemi %1 milyon yabancı hakem olacak. TFF diğer maçlar için de kulüplere yazı gönderip kendi paranızla istediğiniz maça yabancı hakem getirin demeyi düşünüyor. Bence federasyon ismi de belirlemiştir, VAR'ı da belirlemiştir. Biz boşuna konuşuyoruz. Şu anda hakem bellidir bence. Ortalık böyleyken yabancı hakem gelmeme ihtimali yok. Acun Ilıcalı, Fenerbahçe taraftarlarının gücünü gördük. Olağanüstü bir ses ve enerjileri var. Taraftarlarımız tam anlamıyla bir resital sundu. İbrahim Hatipoğlu ve Okan Buruk yabancı hakeme sıcak baktıklarını da söylemişti. Biz de sıcak bakıyoruz. Takdir de federasyonumuzundur dedi.